Yepyeni bir videodan hepinize merhaba canlar. Bu seferki ayar videomuz Twitch ile alakalı, yani Twitch'ten yayın yapmayla alakalı. O B S ayarı veya Streamlabs ayarı göstermeyeceğim. Doğrudan daha rahat yayın yapabileceğiniz, Twitch üzerinden daha rahat yayın yapabileceğiniz bir program göstereceğim size. Bu program sayesinde O B S'te veya Streamlabs'ta yaşadığınız, işte abi yayın yapıyorum aşırı kasma oluyor, aşırı F P S kaybı yaşıyorum oyunda veya çok kare atlaması oluyor yayında. Bu tür sıkıntıları yaşamayacağınız bir program. Bu programa da çok basit bir yolla ulaşacağız. Çok basit de kurulumu var. Bütün kurulumu da bütün ayarlarda göstereceğim. Atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim ki onun haricinde ufak bir desteği de hak etmiyor değilim. Bir like, bir abone yeterli canlar. Aklınıza takılan bir şey olursa da yorumda belirtmeniz yeterli. Elimden gelen desteği de veririm. Şimdi canlar, sağ tarafta Twitch'te oturumumuzu açtık. Sağ tarafta profil resmimize tıkladık. Yayıncı paneline giriyoruz. Yayın paneline girdikten sonra bu sol tarafta yayın araçları bölümü var canlar. Buraya tıklıyoruz. Bak burada Twitch Studio, O B S, Streamlabs, Melon, Livestream bir sürü şey var. Neydi onun adı? Programı gösteriyor. Bunlardan yayın yapabilirsin diyor. Ama biz O B S'ten yayın yaptık, sıkıntı aldık. Streamlabs'tan ya- yayın yaptık, sıkıntı aldık. Burada bizim kullanacağımız program Twitch Studio canlar. Bunu indiriyoruz. Bak tene tene gösteriyorum. Videoyu atlatmadan izleyin. Twitch Studio'yu indirdik. Çalıştır dedik. Yükleyeceğiz. Önce programımız bir yüklensin. Ondan sonra adım adım bütün ayarları, kurulumunu nasıl yaparsınız onları göstereceğim canlar. Canlar şimdi programımız yüklendi. Bak benim hesap otomatik açık olduğu için tanıdı. Sizde tanımayabilir. Hani üye girişi yap diyebilir. Üye girişi yapacağız burada. Bizden istenen bu. Devam et diyorum ben kendi hesabımdan. Buradan doğrulamam için beni yönlendiriyor. Doğruladık. Yetkilendir dedik. Burası tamamdır canlar. Bak burada kurulum atla var, başla var. Atlayıp kendiniz de kurabilirsiniz. Ama benim tavsiyem buradan tek tek programın sizi yönlendirmesiyle ilerlemenizdir. Şu anda webcam'in olmamasının sebebi de webcam ayarlarını da göstereceğim. Ee, daha önceki TikTok e, Live Studio'daki ayarı gösterirken atlamıştım ama bunda atlamayacağım. Buradan başla dedik. Bak burada mikrofonumuzu otomatik algıladı. Otomatik algıladıktan sonra direkt sahnelere devam et demeyelim canlar. Burada ne diyeceğiz? Kişiselleştir. Buna tıkladık. Ses kontrolü.
Ses kontrolü.
Bak.
Bak.
Hışırtıyı duyuyorsunuz değil mi? Bu hışırtı nasıl gidecek? Çok iyi bir mikrofona sahip olmayabiliriz. Hepimiz de yeterli donanıma sahip olmayabiliriz. Bu gayet normal bir şey. Ama program burada bize destek veriyor canlar. Bak burada diyor ki düşük şiddetteki sesleri temizle. Arka planı temizle. Ses dengelemeye etkinleştir. Bitti. Bu tikleri açacağız. Hışırtı, cart curt sesler veya arkadaki Bak şu anda masaya vuruyorum. Ses büyük ihtimal yansımamıştır. Yansısa bile çok dip ses olarak yansır. Bu da e, izleyicileri rahatsız etmez. Bunu tamamladık. Ondan sonra sahnelere devam et diyoruz. Bak burada bize hali hazırda kendi ayarladığı oyun. Hemen dönüyorum, yani bekleme ekranı, bir de sohbet ekranı. Sahnesini kendisi otomatik ayarlamış vermiş. Ayarlamaya devam et diyoruz. Bak burada ben de yedi yüz yirmi p altmış F P S, bant genişliği iyi, donanım testi iyi. Direkt verdi. Tamam, direkt verdi diye devam et demeyelim canlar. Bunu ne yapacağız? Testi tekrarla diyeceğiz. Bu testte ne yapıyor? Hani bu internet hızınızı kontrol ediyorsunuz ya speed testten veya kullandığınız internet sunucusunun kendi web sitesinde upload kaç alıyorum, download kaç alıyorum diye. Heh, hız testini yapıyor ve bilgisayarınızı da bir nevi test ediyor. Burada diyor ki kardeşim sen en ideal, en rahat bu ayarlarda yaparsın. Bu ayarlarda devam et diyor. Bak ben de yedi yüz yirmi p altmış F P S dört buçuk K'da çok rahat bir şekilde yayın yapabilirmişim. Ama ben bunu ayarlardan değiştirebilirim. Ben yedi yüz yirmi p değil de yedi yüz yirmi p otuz F P S yapmak istiyorum veya dört yüz seksen altmış F P S yapmak istiyorum. Aha yaptım. Çözünürlüğü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. F P S'i düşürebilirsiniz. Abi benim zaten sistemim biraz darboğaz. Ben düşük yapacağım. Aha kardeşim bak hepsini burada çekince her şeyi doğrudan ayarlıyor. Bak dokuz yüz P'ye çektim. altı bin bitrate'e yükseldi. Siz buradan bitrate'i düşürebilirsiniz. Yükseltebilirsiniz. Her şey size bağlı canlar. Bak altı bin üzerine çekersen diyor. dokuz yüzü seçtim ya. E, yayında kararsızlığa yol açabilir diyor. Bu nedir? Hani bu drop alıyoruz ya, yayın droplar, kareler çok atlanıyor, yayın donup kalıyor. Ha, bu onun için uyarıyı veriyor. Bunu yapma diyor. Onun için buradan en ideali neyse onu yapın. Bak burada kodlayıcı A M D olarak seçmiş bende. A M D işlemciyi X iki yüz altmış dört de ekran kartını temsil ediyor. Ben ekran kartından yayın yaparken ekran kartım orta düzey veya biraz düşük bir sistemse F P S drop'u alırım oyunda. Ee, takılma yaşarım, ne bileyim yayınımda hatalar oluşabilir. Benim için ideali A M D'ymiş, yani işlemci üzerinden yapmaymış, yaptı. Kendi seçti, karışmayın. Burada yayınlarınıza bir gecikme ekleyin. Yayın sohbetini başa çıkmanız için diyor. Ghostlamak için de, yani ghostlanmamak için de ekleyebilirsiniz. Açınca otuz saniye diyor. otuz saniye bence gerek yok. on saniye yeterli. Yayın özetimiz. Bak burada her şeyimiz idealmiş. Burayı da bitirdik. Diğer adıma geçiyoruz. Diğer adımda da hali hazırda kendi kurmuş olduğu, e, sahneleri bizim önümüze veriyor canlar. Şurada sağ tarafta görüyorsunuz. Bak burada hangi oyunu oynuyorsak ipuçlarını gizleyin. Bak, bekleyin dur, ben size gösteriyorum zaten. Annem dur. Buradan yayınımızı değiştirebiliyoruz canlar.
İşte başlığımızı, gelmezsen küserim demişim. Niye demişim? En son ne zaman Twitch'te yayın yaptım onu hatırlamıyorum. Oyunumuzu ayarladık. Bak burada uyarılar var. Hani sizi takip edenler vesaire, e, abone olanlar burada gözüküyor. Sohbet kanalı şu an Twitch ekranda gözükmüyor. <laughs> Bir dalgaya düştüm. O B S'ten kayıt aldığımı unuttum. Sohbet burada. Bunları ekrana da ekleyebiliyorsunuz. Ama önceliğimiz bak burası. Sol taraf. Oyun. Hemen dönüyorum. Sohbet. Bunları kendi ayarlamış. Biz de kendimize göre ayarlayacağız. Nasıl yapılacağını da göstereyim canlar. Oyuna geldik. Düzenle dedik. Panelimiz açıldı. Düzenleme panelimiz. Şimdi sohbet buradaymış. Yo, ben burada dursun istiyorum. Bunu aldım. Birazcık da büyütmek istiyorum. Bak az aşağı indiniz. Burada test mesajı ekle. Bak nasıl göründüğünü görüyorsunuz. Bu böyle olmasın. Ben arka plan istemiyorum. Kapat şuradan. Bak arka plan opaklığı sildin. Tık geldi. Ölçek. Sohbetler daha küçük gözüksün. Hani kaydımda, yayınımda çok şey kaplamasın. Ekran kirliliği kaplamasın. Gözüksün ama kaplamasın. Oyunum izlensin. Tamam, küçült. Büyütebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Ben yüzde yetmişe çektim, bıraktım. Bir tane daha yollayalım. Bak böyle gözüküyor. Sizde kayda ne kadar yansıyacak bilmiyorum ama onun haricinde burada başka bir şey var mıydı? Ha, animasyonları ayarlayabiliyormuşsunuz. Mesajları otomatik kaydırması varmış. Kaç saniye sonra tık tık burayı geçtik. Webcam. Burada sol altı almış. Bak bir de çerçeve de eklemiş. Buradan istediğiniz şekilde yönünü e, ters durdum. Böyle de yapabilirsiniz. Değişiklik e, <laughs> olabilir. Şuradan sorun indir. Heh, kenarlıkları düzelt. Bak şu şey var ya, turun şey turuncu diyorum, pembe. Bunu rengini değiştirebilirsiniz. Ben mavi istiyorum. Aha mavi oldu. Boyutunu ayarlayabilirsiniz. Derinliğini, matlığını, şeffaflığını, köşe yuvarlaklığını. Böyle tuhaf durdu da. Neyse şöyle dursun hafif. Tamam, şuradan bir de turkuaz seçelim. Turkuaz candır. Buradan yeşil perde bak. Benim arkamda yeşil perde yok. Bu fon kartonu canlar. Hani bildiğin çalıştığım yerden, kırtasiyeden e, yetmişe yüz boyutuydu galiba bu. Aynen yetmişe yüz boyutu. Aldım dört tane, iki tane daha getirdim. Şurada zaten görüyorsunuz bir şey kaldı. <laughs> Duvar yetişmedi. Buraya da yapıştıracağım. Çok basit bir fon kartonuyla eğer rahat bir arka plan ortamı oluşturamıyorsanız çok basit bir fon kartonuyla duvara yapıştırırsınız. Kendinize de duvarı yaklaştırırsınız. Ah, green screen. Gidip beş yüz altı yüz milyona almak zorundayım diye bir şey yok. Maddiyatınızı farklı şeylere ayarlamak, mantığınızı çalıştırmak her zaman iyidir. Bak buradan yeşil perdeye geldik canlar. Artıya tıkladık. Yeşil perde efektini düzenle dedik. Bak tıklayınca otomatik sildi ama pürüz kaldı. Neden? Çünkü bu fon kartonu. Orijinal bir green screen değil. <laughs> Hani ışık şeylerinden dolayı gölgelendirmesi, işte arada puf yapıyor bilmem ne. Bu pürüzsüzlükle pürüzleri verebilir. Onun için de burada bak hafif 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 siliyorum. Ne oldu?
Tertemiz bir görüntü ortaya çıktı. Buradan şurayı da kapatabilirim. Hafif gittim. Aa, kapattım. Kendimi de şöyle biraz büyüteyim. Aha da ben de burada durayım. Aha, kamera sistemimiz hazır. Tabii bu aynen pürüzsüzlük. Şu an ışığı açmadım galiba, ondan bu kadar çok yapıyor. Normalde yapmıyor. Şimdi kameramız tamam. Uyarılarımız neredeymiş? Buradaymış. Yo acı burada durmasın. Bu kadar büyük olmasına da gerek yok. Aha ben bu kadar boyutta hazırladım. Bu burada duracak. Bak. Tıkladığınızda otomatikman sağ taraftaki ayar bölümü, sağ taraftaki ayar bölümü açılıyor. Buradan istediğimiz gibi yapabiliriz. Test uyarısını gönder dedim. Ses çok yüksekmiş. Bak burada gözüküyor canlar. Şimdi peki bunu nasıl ayarlayacağız? Bak burada uyarı setlerini düzenle var. Tıkladık. Buraya tıklıyoruz. Uyarı setlerini düzenle. Bak ben daha önce e, kurulumunu yaptım. Test ettim. Neyi nasıl yapıyoruz onu bir göreyim. Size net bir video ile geleyim diye. Çünkü her zaman dediğim gibi en iyi ayarı denemeden bulamazsınız canlar. Şimdi canlar bak adını değiştirebilirsiniz. Bu nedir? Takipçi yazmışım ben. Sağ taraftan buradan ekranda nasıl durmasını istediğinizi, yani ekrana çıktığında bunu düzenleyebilirsiniz. Köşeleri gölgelikler ekleyebiliyorsunuz. Ne bileyim buradan mesaj uyarısı. Kullanıcı adı az önce sizi takip etti. Bu az önce sizi takip etti değil de ne yazalım? Rafık olmak istiyor. Bitti. Benim keyfim böyle istedi. Bu kadar. Ondan sonra buradan e, vurgu rengini, yani e, sizi takibe alan insanların ismi hangi renkte gözüksün. Turkuazı sevdim. Seviyorum daha doğrusu. Bunu bu şekilde ayarladık. Az aşağı indik. Uyarı resmi diyor. Uyarı resmini buradan dosya yükleyip kendi hazırladığınız bir GIF varsa veya bir resim varsa buradan dosya yükle deyip oradan e, dosyanız neredeyse seçip yükleyebilirsiniz canlar. Onun haricinde de öğe kütüphanesi var altında. Bak buradan değiştirebilirsiniz. Mesela takipçilerim bu olsun. Uyarıyı ekle dedim. Bak takip ettiğimde burada havai fişek patlayacak. İsmi böyle gözükecek. Uyarı ölçeğini büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Çok küçüldü lan, kayboldu. Bu da yine size kalmış bir şey. Az aşağıda bildirim sesi var. Bak bu çok yüksek çıkıyor. Oyun içerisinde daha e, dikkat dağınıklığı yapabilir. Bunu dörde beşe ideal. Az önce denedim çünkü. Yine aynı şekilde uyarı sesi sizin oluşturduğunuz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Ama onun haricinde kütüphaneden buradan olan hali hazırdaki seslerden de değiştirebilirsiniz istediğinizi. Bunu değiştirdik mi? Sağ taraftan kaydet diyoruz. Bitti. Az aşağı geldik. Bak burada ne diyor? Abonelik. Bir aylık abonelik hediye ettiğinde bu. Az önce size bir kişi abone olduğunda böyleymiş. Bu böyleymiş. Bu böyleymiş. Hepsinde tek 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 kendi seçmiş, ayarlamış. Geriye kalan tek bir şey kalıyor. Tıkladığınızda bu sağ taraftan düzenlemesini siz kendi keyfinize göre yapacaksınız canlar. Burada da ne varmış? Cheer. Ee, yani şey, Size bit gönderimde hediye gönderimi burada çıkıyor. Biri size baskın yaptığında bu şekilde ayarlamış. Kılıç kalkan, e, şey balta kalkan mantıklı olmuş. Burayı da yaptık. Uyarılarımızı da ayarladık. Bu burada duruyor. Başka ne varmış? Yakalanan oyun demiş. Hani yakalanan oyun? Ha, tam ekran seçili. Bu sizde tam ekran olmayabilir. Çünkü ben de ilk başta böyle bir şeydi canlar. Bak bu kadar küçük bir şeydi. Bunu alıp buradan büyütebilirsiniz. Duvar kağıdı. Duvar kağıdına gerek yok. Bunu direkt sildik. Ha. E abi siyah ekran kaldı. Masaüstü gözükmüyor. Ne yapacağız? Çok basit canlar. Bak buradan artıya tıkladık. Oyun bölümündeyiz sahnede. Katmanlara geldik. Artıya tıkladık. Ekranı paylaş var. Ekle dedik. Ekranı paylaşta ekle dedik. Tam ekran uygula diyor bak. Bir dakika tekrar göstereyim. Bu sağ tarafta tam ekran uygulama değiştire tıklıyoruz. Bak buradan sadece tek bir ekranı seçip onu da yansıtabilirsiniz. Mesela O B S. Sol, ta-, sol monitörümde O B S orada duruyor. Veya sadece Twitch ekranını. Hiç fark etmez. Ama ben genel monitörü, e, yansıtmak istiyorum derseniz, hangi monitörü yansıtacaksanız, tek monitör veya çift monitör kullananlar için söylüyorum. Monitör bir, monitör iki diye. Benim ana monitörüm monitör bir. Yani şu anda bu ek-, gördüğünüz ekran. Bunu seçtim, tıkladım, aha da geldi. Bu da tamam ama e, kamera gitti, uyarılar gitti abi. Çünkü en üstte duruyor. Bunu tuttun. Tık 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 aşağı aldın. Alamıyorum. Durduramadım <laughs> çünkü. Aşağı aldın. En altta yakalanan, onun üstünde oyun. Yani oyundan çıkınca masa üstüne geldiğinizde de yine masa üstünü gösterecek. Webcam üstte duruyor ki oyunu içine girdiğinizde de masa üstünde de kameranız arka planda kalmasın diye. Burası böyle. Hemen dönüyorum bu şekilde. E, bu da yine burada uyarılar, metin, e, arka plan, resim. Burayı işte yayın bekliyor diye bir resim hazırlamışsınızdır. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Geri kalan her şey tamamıyla sizin keyfinize kalmış bir şey canlar. Hani başka da gösterilecek bir ayar yok. Buradan bütün işlemler bittikten sonra kaydet diyoruz. Yayın yapacağımız ve yayını istediğimiz gibi takip edebileceğimiz ekrana geldik. Başka göstereceğim bir ayar var mı? Bence yok. Kalmadı diye hatırlıyorum. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa yorumda belirtmeniz yeterli canlar. Dediğim gibi çok basit bir şekilde bir like, bir abone ile şu kardeşçağını bir mutlu edersin ki üf sorma. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlar.